Ahmet Elazığ'a geldi. Akşam Ceylan bana bu mesajları attı. Bu, bunları açıkladı.
Ama şöyle bir şey var, bak yine söylüyorum. Ahmet o kadar salak bir adam değil. Eğer aldatmak istese ya da nişan yüzüğü atmak istese kusura bakmasın kimse hesabında o mesajları tutmaz. Bu bir. İkincisi orada biz dedik hani Ahmet ne niyetle konuşmuş olursa olsun. Bakın Ahmet hediyelerini aldı, nişanlısının yanına giderken yüzük atmak isteyen bir insan hediye alıp gelebilir mi?
Ya kardeşim, sana ailen kendisi
Bir şey
Yok, biz, ben Ece
duydu.
söyleyeceğim. Bu
Hanım'a soruyorum. Ece
Benim
hesaplaşma şu anda, bu hesaplaşma şu anda benim için öncelik değil.
Hanım size soruyorum.
Öncelik ortada kayıp bir kız var.
Ben
Kızın bir sağlığından endişe ediyoruz, tamam
Aynen.
konuşmalarını istemiyorum.
mı?
Ben kızımın bulunmasını
Öyleydi,
Şimdi hemen
istiyorum.
böyleydi.
Ben onlarla
oraya geleyim.
Şimdi onun için e, az önce Ahmet öyle bir şey söyledi ki e, yani e, neredeyse ben hani nerede olduğunu bildiğini düşüneceğim.
bir işim yok artık. Benim kızımın bulunmasını istiyorum. Benim onlarla bir şeyim yok.
Onun için de e, iki gün şöyle yaptı, böyle yaptı, başka bir yere gitti, ben
Yok. Şimdi şimdi
Teyzelerinde, teyzelerinde diyor.
sonra kabul etmedi falan diye çok büyük bir iddiada da bulundu.
Böyle böyle bir iftira,
şimdi oraya
Kız nerede? Bize
böyle bir iddia olamaz.
geleceğim. Şimdi oraya geleceğim Ece Hanım.
kız, biz kızı bulmak istiyoruz.
Şimdi oraya geleceğim.
Evet.
Biz şimdi e, pazar günü sabah uçağıyla direkt oraya gittik ama biz cumartesi günü aile toplandı. Dedi ki bu kız cuma gününden beri kayıp. Şimdi ailenin yani Samet Bey'in ya da eşinin iyi bir niyeti olsa ilk önce bizi araması lazım. Mesela demesi lazım Ahmet hani aile içindedir, kavga olabilir. Biz Ceylan'la tartışmış olabilirler. Ceylan onlara kızmış, halasına,
Hayır, kızımla hiç tartışma yok. Hayır, hayır.
tartışma yok. Bu yalanı da atma ortaya.
dayısına, teyzesine gitmiş
Tartışma
Hiç kızımla
olabilir.
yok.
tartışma da yok.
Gitmiş
Hayır.
Tartışma yok.
olabilir. Hani Ahmet sana bir haber verdi mi? Mesela Ahmet ararken telefonu kapalı ama Ahmet işte ben telefonumu kapatacağım, sen merak etme, ben ailemle tartıştım, şuraya gidiyorum gibi bir durum olmuş mudur diye önce Ahmet'i aramaları lazım. Bu bir. İkincisi ilk önce aramaları gereken kişi bir kız kayıpsa nişanlısıdır. Nişanlısına haber verilmiyorsa biz burada bir art niyet ararız. Bu iki.
Nasıl bir art niyet arıyorsun?
Üçüncüsü de Ece Hanım, üç, yani
Nasıl bir art niyet arıyorsun? Yani onlar onlar şu anda komplo, az önce de komplo kurdu dedin.
or, or, oraya da geleceğim şimdi. Bazen bazen bizim doğu tarafında bak
Bir çabuk gelirsen oraya.
Senin de çocukların var.
az önce dediler ya
Senin de kız çocuğun var ha.
Bir dakika. Ne ne ben burayı çok merak ediyorum.
Ece Hanım, Ece Hanım
Ne olur bana bu oraya geleceğim dediğin yere bir gel. Ne, nedir bu komplo?
e, yavaş yavaş geliyorum, müsaade etmiyorlar ki, sürekli lafa atlıyorlar. Şimdi oraya geliyorum. Mesela bizim doğu tarafında bazen bu olaylar oluyor. Kaçma olayı oluyor. Bir gün iki gün içinde kızı bulup getiriyorlar. Hani adı çıkmasın, daha kimse duymamış diye o konunun üstünü kapatarak tekrar öbür tarafında haberi yok. Çünkü biz İstanbul'dayız. Onlar Elazığ'da. Böyle bir durum oldudur ortadan kaybetmek için kaybetmek için böyle bir durum yapabilirler diye
Biz öyle bir şey yapmış olsak,
Ama tamam da bak bir şey söyleyeceğim.
düşündük. Biz
Şu anda kaç milyon, bir dakika ben söyleyeceğim.
biz öyle bir şey yapmış olsak,
Kaç milyon kişi bu programı izliyor? Yani bir anne baba kızı o iki gün başkasına kaçmış olsa, bundan şüphelenseler veya böyle bir şey
Evet.
sabahına babasını aradık biz ya.
düşünseler, koskoca Türkiye'nin önüne televizyondan çıkıp biz kızımızı arıyoruz derler mi?
Çıkar mıyız?
Bunu örtbas etmeye çalışırlar. Sen de bana onu söylüyorsun. Örtbas etmek için yaparlar anne baba doğuda bunu diyorsun.
bir gün içinde bulabilselerdi'den bahsediyorum. Bir gün içinde Lerdi'den bahsediyorum. Bize ertesi gün cumartesi günü saat iki gibi Şevket amcam var.
Çok
Şevket Uzguç. Bu bizzat Ahmet'i arıyor. Diyor Ahmet şey yapma, heyecan yapma, paniklenme. Senin nişanlın dün gece şey dün ikiden beri kayıp. Yani markete diye çıkmış.
Peki ben
Artık saatlerde farklılık olabilir. Markete diye çıkmış. Markete diye çıkmış, ortada yok. E Ahmet diyor ben dün gece kaynanamı aradım o kadar diyor.
peki ben İstanbul'a geldiğimde İstanbul'a geldiğimde eşya alınacaktı.
Niye cevap vermedi?
Sana anne hiç utanmadan gelip bana diyor ki ben çocuğu kına gecesine Elazığ'a getirmiyorum.
Şimdi ee, bak
Fazla masraf olacak.
Dediniz ki ben yanlış biliyormuşum.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden çocuk gelsin biz de biletini ayarladık.
Ah, e, Mehmet, Mehmet,
Yalan söylemeyin lütfen.
Yalan konuşma.
Mehmet ve Ahmet, ben sizi buraya bekliyorum. Niye biliyor musunuz? Burada konuşun bu konuyu. Biz Ceylan'ı bulmaya odaklanalım birlikte.
Kus, kusura bakmayın oraya gelmek istemiyorum, bu bir. İkincisi Ceylan'ın bulunma konusuyla niye bak Ceylan'ın bulunma konusuyla niye ilgilenmiyoruz onu da söyleyeyim şimdi.
Niye gelmek istemiyorsun?
Şöyle düşünün, nişanlı bir kız evden markete diye çıkarken kusura bakmayın yanına kimliğini alıyor ama çocuğun söz nişan yüzüğünü takmadan çıkıyorsa bu kız o konuyu kafada bitirmiştir.
kimliği çantasında, sen kimliğini şimdi cüzdanında mı taşırsın, dışarı mı atarsın?
Biz o kızın peşinden gitmeyiz. O kız bizim için artık yabancıdır. Babasının kızıdır, babasının problemidir. Yani kız kız
Tamam da Ahmet de Ahmet de kızı Ahmet de kızı aldatmış o zaman onların e, iddiasına göre.
Evet, evet.
e, aldatmış olsa bile bak yine söylüyorum, az önce de söyledim. Bu olay dördüncü ya da beşinci ayda oldu. Biz de Samet Bey'e söyledik.
Tabii üzerine, üzerine, üzerine
Her şey sizin elinizde.
Aldatmış olsa bile diye bir laf var mı ya?
İsterseniz atabilirsiniz. Bak
işte
Aldatmış olsa bile ne demek?
isterseniz
Ya sen diyorsun ki ben ya yüz, yüzüğü takmıyor diye ben kızın sağlığını bile yaşayıp yaşamadığını bile merak etmiyorum.
yani cel
Sırf yüzüğü takmıyor diye evden giderken sen buna takılıyorsun. Aldatmış olsa bile diyorsun ondan sonra öbür tarafta bir aldatma var.
işte basit şey demek ki
Ondan sonra
e,
aldatma.
e, sen diyorsun ki yüzüğü takmıyor diye biz e, merak da etmeyiz onun nerede olduğunu. Böyle bir şey olabilir mi?
bak bahsettiğim konuya geliyorum. Yine siz beni yanlış anlıyorsunuz. Ben diyorum ki aldatma konusu olsa bile Ahmet o gün Elazığ'da tekti. Dedik ki atacaksanız yüzüğü atabilirsiniz. Biz kusurumuzu kabul ediyoruz ama ben diyorum ki kız yüzüğü takmadan evinden kimliğini alıp kendi hür iradesiyle çıkıp gidiyorsa kusura bakmayın o sadece kendi isteğiyle başkasına gitmektir.
Lan.
Yani kötü bir haber olsa jandarma
Ya bu,
Başkasına gitmiş
var,
bu ne demek ki?
olsa
Bir, bu, bir şey söyleyeceğim.
polis var, ihbarda da bulundular.
Elinde somut e, delil olmadan böyle bir şey genç bir kız için nasıl söylüyorsunuz? Ondan sonra doğudan bahsediyorsunuz. Doğu'nun ananelerinden, örflerinden, adetlerinden bahsediyorsunuz bana.
Evet.
E onlar hiç onlar onlar hiç tanımadığı bir kız.
Genç bir kıza böyle bir leke sürmeye utanmıyor musunuz siz ya?
Bak mesela bir saniye canım.
utanmayalım işte, utanmak yok.
Ha?
Onu söyleyeyim. Mesajlarda aldattığına dair tek bir kelime yok. Sırf telefondan kız onlara Ahmet bunu bana bana
E kızın kızın başkasına
Yayınlar mısınız?
söyledi diye
kaçtığına dair ne var?
Ece abla, Ece abla o mesajları
aldattı diyorlarsa
Ya
yayınlar mısınız lütfen?
ellerinde hiçbir somut delil olmadan
o kızın başkasına kaçtığına dair ne var?
Neyse şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben sizi buraya hakikaten bekliyorum. İnsanca söylüyorum. Buyurun gelin. Burada konuşun.
Ben
Biz bu kızı
Hayır Ece abla, gelmesinler.
ben aileme atılan
arayalım. Ha, bence bu
Hayır yok abla, gelmesinler.
iftiraları kapatmak için hani biz orada e, pazar günü pa,
hepimizin birbirine insani görevidir. Her şeyden önce biz bu kızı bulmak zorundayız.
İnsanlıktan nasibini almamışlar demek ki.
Sağlıklı bir şekilde ailesine kavuşturmak zorundayız. Ondan sonrası ikinci planda, üçüncü planda.
Ece Hanım pazar günü ve pazartesi günü ailelerinin yanındaydık. Biz aile büyükleri beraber Samet Bey'in evinde toplandık. Onlar da aynı şeyleri söylediler. Biz de onlara gerekenleri söyledik. Biz ailemizin ismini bu konunun içinden çıkardık. Bu problem artık bizim problemimiz değil. Onlar bizim e, gelinimize, emanetimize sahip çıkamadılar.
Bir
Yani bizim ailemizin ismini burada tutmalarına gerek
siz eşyadan bahseder gibi
Evet.
yok.
konuşuyorsunuz ya.
Çünkü biz İstanbul'dayız.
Eşya.
Emanetimize sahip çıkamadı.
Emanet eşya.
Eşya değil bu bir kız.
Ahmet eşya mı sahip çıkmadı Ahmet?
Ben de o kızı arayacağım. Sen sahip çıkma, ben arayacağım. Yarın bu konuya devam edeceğiz. Biz sizin kızınızı birlikte arayacağız. Merak etmeyin. Ee, Ceylan sen de ne olur duyuyorsan e, annenin babanın gözü yaşlı, gözünü seveyim gel. Onlar bence vicdan azabı da çekiyorlar sana zamanında. İlla ki bozma bu nişanı git Ahmet'e deme, demekten dolayı da bence bu vicdan azabını da görüyorum ben onların gözünde. Diyorum işte yani anneler babalar işte e, kendilerinin ihtiyacı olan şeyi bazen çocuklarına veriyor öğüdü. Biz şimdi e, yarın devam edeceğiz bu konuya ama Zümra Nur Şendur on altı Ağustos'ta asansör boşluğunda e, ölü bulundu. İki buçuk yaşında bir kız çocuğundan bahsediyoruz. Bu konuya bakacağız şimdi. Bir bakalım ne olmuş.
İki buçuk yaşındaki Zümra Nur, on altı Ağustos'ta evlerinin önünde oynarken kayboldu. Annesi kızını saatlerce aradı.
Aramalar, aramalar, aramalar. E, kadın dedi ki biz buraya dedi on sefer dedi gittik geldik oraları.
Önce terliği bulundu.
Terliğini sonunda bulmuşlar orada.
Kaza mı, cinayet kurbanı mı?
Onu bulunca kadın kendini işte annesi herhalde attı kendini içeri, orada ölüsünü bulmuşlar.
Az sonra.